Evet, bugün hava güneşli. on yedi derece gösteriyor. Aracımızın kilometresi de seksen altı bin beş yüz oldu. Hafta sonu malum. Bugünü şöyle bir biraz arabaya bakım yapalım. Vaktimizi ona ayıralım dedik. Biraz cila deneyeceğiz. Biraz internetten Selsil adında bir ürün aldık. Çizikleri, siyah lekeleri çıkarıyor. Çıkardığı iddia ediliyor. Bir bakalım nasıl olacak. İlk önce bunun için bir arabamızı yıkamamız gerekiyor. Arabamız da bayağı pislendi. Detayları tek tek aşama aşama göstereceğim. Evet, yıkamaya geldik. Aracın şöyle sarı lekesi var, çiziği var sol tarafta. Yine burada ufak bir siyah çizgimiz var. Evet, bunu da yok etti. Evet, yine arka tamponumuzda. Lastiğin üst kısmında. Dur bakayım ben sen. Al. Evet, burayı da yok etti. Sağ tarafında şöyle bir çiziğimiz var. Bakalım bunu deneyeceğiz. Normal süngerin üstüne az miktarda kullandık. Biraz daha alalım ondan.
Hayır, hayır, hayır,
Hafif bastırarak. Evet. Gördüğünüz gibi leke yok oldu.
hayır, hayır, hayır. <laughs> Anne.
Tabii ürün reklamı yapmıyoruz ama gayet başarılı bir sonuç. Ya ama çarpma şunu. Evet, aynanın, dikiz aynasının alt tarafında şöyle bir siyah leke var. Yine yan tarafında böyle bir leke. Bakalım deneyeceğiz.
Söyledim ben sana.
Babam hemen.
Ha, şimdi bir de temiz bezle üstünden geçelim. Evet, hiçbir leke kalmadı. Yani müthiş bir şey ya. Altı siyahtı. Şimdi şurası da ufak var. Yine geçelim oradan. Tamam, yeter yani. Şimdi kuru bezle. İşte simsiyah olan yer
Al sana ıslık çiçek.
şu anda yok. Yani lekeleri geçirmede birebir. Aracın tabii iki bin on dokuz model, yani beş altı yaşında ufak tefek yerlerinde çizikler var. Trafikte aktif kullanıldığı için. Yine sağ tarafında sağ kapı ön, sağ ön kapıda kuru bez. Evet, şu anda bu leke de kayboldu. Arabamızı yıkayıp geldik. O da evet. Şurada var yine. Bakın. Orayı da deneyelim. Tabii bu çizik kaynaklı lekeleri, çizikleri veya e, lekeleri yok ediyor. Direkt çıkan boyaları ne yapmıyor?
Bak.
Çıkarmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar,
Öyle bunun içine bak.
sol ön plastik aksam olan tampon. Tamponun ee, sarı taksi muhtemelen sarı leke bırakmış. Ufak bir çizik atıp geçmiş. Biz bunu görmedik. Ufak da değildi gerçi de. <laughs> Bakalım bu lekeleri yok edecek mi? Buna bir deneyelim. Ve sarı leke gidiyor. Yani sarı boya. Muhtemelen taksi.
Hayır.
Hepsi sürtmesi diyerek gösterdiğim sarı olan alan şu anda yok. Sarı boyanın hepsi çıktı. Sinek lekesi, böcek lekesi, tazikli suyla çıkmayan,
Hatta şöyle bir çizgi yap.
yani sol tarafı, sağ tarafı. Şu anda pasparlak oldu. Oturma, oturma. Oturma, ben oturuyorum. Kalk. Düşeceğiz şimdi ikimiz de. Hepsini aldı.
Evet, ilkbahar soğuk. Ve kar kedi
Evet, baskı uyguluyoruz böyle tabii ki. Yani bunu bile yok etti yani. Ama yorucu. Güç sarf etmen gerekiyor. Evet, onu da aldı gördüğünüz gibi. Şurada bir çizgi vardı.
Anne yağmur başladı.
Ama evet, şurayı da deniyoruz. Buralar plastik aksama olmasına rağmen yine de gözü yoruyor, itici gelebiliyor. Evet, burayı da yok etti. Şöyle aldığımızda, evet bakın, siyah leke yok. Müthiş bir ürün. Tamam. Yine gel.
Peki, görüyorsunuz. <laughs> Sürer sürmez de almaz ya. Kuru bezi bir getir bakalım. Daha sürer sürmez yok. Bak. Şu leke görünüyor. Oraya bir sürelim bakalım. Malzememizi de göster. Yani anında anında. Evet, şurada da varmış. Şurada da var. Bak. Bak bak bak. Hepsini aldı götürdü. Şöyle bir bembeyaz arkadaşlar. Tam bariz bir şekilde görünüyor. Evet, gitti. Yani dört beş süreme, sürelemeyle gidiyor.
Gözü gözü.
Çok derin olmadıktan sonra. Yani müthiş bir şey ya. Şuralarda keza aynı şekilde var. Yine şurada var. Biraz yordu. Gördün mü? Lekeyi nasıl çıkarıyor bak. Gördün mü? Siyah lekeleri.
Ama büyük ama.
Evet, bu da gitti. Bu da tazikli suyla geçmedi. Ama maşallah alıp götürüyor her şeyi. Bir de bezi alıverelim. Evet. Bembeyaz. Kalbim kadar beyaz. Lekeli olan yerlerin hepsini aldık. Gerçekten bembeyaz yaptı.